Evet arkadaşlar, bu ayak kısmı, şunu şöyle yapıyoruz. Burada işte V G A dönüştürücüsü var. İki tane V G A gelmiş ama içinde H D M I e, çıkmadığı için H D M I kablosu aldım. E, ve arkadaşlar e, bilgisayarın son halini e, birazdan göstereceğim arkadaşlar ve şimdi çok geçmeden e, kuruluma ve e, şeye geçelim. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, işte klavyemiz. Şimdi biz bunu bilgisayara takacağız ve her şeyi yaptıktan sonra, kurulumunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi monitörde H D M I böyle bir şey, arka giriş böyle. Kurulum basit bir şey. Şurada H D M I kablosu aldım üç metredeki her ihtimale karşı. Arkadaşlar bilgisayarın son halini şimdi göstereceğim. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bilgisayarımızda böyle sonuna doğru yaptık. Böyle görmüş olduğunuz gibi Rampage, böyle Samsung monitör. Burada kasamız. Ve arkadaşlar bundan sonraki videomuzda buradan video çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Like ve unutmayınız. Hoşçakalınız. Bay bay. Hoşçakalınız beyler. Şu anda e, çok mutlu oldum. Oyun videoları buradan gelebilir. Hoşçakalınız. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar G T A beşimizi kurduk ve silah hilemizi yazdık. Gördüğünüz gibi burada her şey var. Ee, şimdi biraz test edelim. Şimdi arkadaşlar e, telefonun olduğu için de zor tutuyorum ve göstereyim şöyle. Şöyle adam, kadına sıktık yani. Görmüş olduğunuz gibi kurulumu yaptık. Bundan sonrakinde e, YouTube'da e, oyun videosu gelecektir arkadaşlar ve öneriniz varsa yorum kısmına belirtirseniz sevinirim ve like ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalınız. Bay bay.